Yaşadım falan demiştim.
nasıl diyeyim?
Neyse o zaman başlamadım. Tamam.
Oyun oynuyoruz.
Dökülecek, anladım ben, su dökülecek.
Herhangi bir kombin yapamıyorum.
Yaşadım zannettim.
Çocuğu sen vur.
Evet, burada bir yumurta haşlandı.
Ben vuramam.
Koyuldu. Ve bu acı bu demeye bak, en nefret ettiğim şeylerden bir tanesidir.
Hı, tamam.
Kaynamış yumurta yerken böyle şeylerden nefret ederim. Hatta kaynamış yumurtayı ben bilmiyorum, belki kaynamış yumurta onun yerine tavada yumurtayı tercih ederim.
Geldi. Gelemedim.
Tavada yumurta adamdır ya.
Geldim.
Burada da çay yapıyoruz kendimize ve evet, bu en sevmediğim olaylardan bir tanesi ve bisküvi, Allah kahretsin.
Ama <gasps>
Bu da çok acı Olay ne?
öldüm ya.
O bisküvinin o çayın içerisine dağılması.
Neyse. Aklıma kombin geldi. Onu çekeceğim ben.
Gerçekten içemem. Ben pötürlü bir şeyler sevmiyorum. O pötürlü şeyleri kategorize etmekte o içi böyle pürüzsüz olacak.
Buraları görmeyin siz. Ben yeni kombin buldum.
Böyle kabartılı, böyle pütür pütür ya pütürsüz olacak.
Heh. Burayı görmeyin. Şu an video başlamamış gibi davranın.
Üçüncü olay. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gerçekten bok gibi bir olay. Buralar yere 2 gündür düşürdüğüm elmaya basma.
Tamam, bu olur.
Aa!
Çok güzel.
Bu çok kötü. Hem
Evet arkadaşlar, bugün çalılardan çıkmam yasak.
çekmemde gerçekten boşuna harcamış oldu. Ama bunu yaşamadım ya. Yok, bunu hayatım boyunca sanırım hiç yaşamadım.
Evet.
Hiç deneyimlemediğim bir tecrübe oldu. Belki aranızda bunu yaşayanlar vardır ama böyle bir deneyimim olmadığı için mutluyum. Burada da ya bak bundan onu nasıl alacağım biliyor musun?
Hı hı. Geliyoruz.
Böyle parmağımı içine koyacağım. O zaman alınıyor.
Geldik, geldik, geldik.
Allah kahretsin.
Çalılardan çıkmam yasak, unutmayalım. Yani ben unutmayayım, ben unutturuyorum.
Allah, bu da çok kötü. O kaşık gözün her yerine sıçrar ya. Kafayı yersin. Bu da iyi bak, ben o açılmayacak, elinde kalacak zannettim.
Ya.
Ya abi, klozete ayakta işemeyin erkekler. Lütfen rica ediyorum.
Bu olsun.
Ayakta işemeyin. Toplum değerlendirsin. Siz ayakta işiyorsunuz, sağa sola sıçratıyorsunuz diye biz ne sizin o sidikli götünüzü bir yere oturmak zorundayız.
Evet.
Oturamıyoruz da zaten.
Çok.
Git pisovara işe ya. Ya klozette niye ayakta işiyorsun ya?
Hı hı.
Yürü gidin pisovara ayakta işeyin abi. Klozette ayakta işenmez.
Güzel, güzel, güzel.
Burada ne yapayım? Bu da çok acıtıyor.
Başlayacağız.
Vallahi bütün acılarım gerçekten bitti ya.
Ya konuşamıyorum. Ay pardon, ben çalıya giriyorum.
Şeylerden çok yaşadığım bir şey değil ama of, bu acıttı.
Evet.
Bu da çok acıtıyordu. İçim sızlıyordu saniye kalınca.
Ah. Videoda bir ayağa kalktım.
O kadar da olmayacağım ben çok.
Lego'ya bastım. O acıyı kim biliyor?
Allah! Ya benim elim gitti. Elim gitti. Ve abi hayatım bu olayla alakalı.
Bağırmamak için elimden geleni yapıyorum. <laughs>
Hayır.
Adam videoyu çekmek için bile sizin için çok fazla işkence çekmiş. Helal olsun sana. Sana helal olsun. Videonun aynı şekilde başka bir adamın yapmış olduğu bütün acıları bu videoda.
Evet. Biliyorum.
Evet, yine çok kötüdür bu ya. Of. Bunu daha demin. Aha bak o şekilde almaya çalışıyorum. Ve evet, bunu oradan geçiremezsin genel olarak.
Aa!
O da çok kötü bir şeydir. Yani onu oradan geçirmek bir yetenek ister, anlıyor musun? Hayalde kurmadığınız konsantrasyonu o iğneyi o ipten geçirirken, pardon, ipi ipten, burada da vallahi böyle
Bu ne ya? Bul bul adını hatırladım şimdi.
ya böyle ağzına kaç
Ya.
Bu kadar becerememiştir keşke.
Evet arkadaşlar.
Araba
Bugünlük bu kadar olsun da ben full kaybettim ya.
sevmediğim şeyler yani net, net yani o kadar zevkli orada ne olacak şimdi?
Abone olmayı unutmayın.